Evet, Madrid Havalimanı'nda indik. Madrid Havalimanı'ndan şehir merkezine geçmek istiyoruz. Şimdi Madrid şehir merkezine geçmek için de evet, Chamartin durağında indik. Madrid Chamartin durağında trenle buraya geldik. 3 durak. Şimdi buradan da şöyle şehir merkezine gitmek için tekrardan bir trene bineceğiz. Umarım kaybolmayız. Heyecanla şu an trenin gelmesini bekliyoruz. İspanya rahat bir ülke diyebilirim. Yani bazı diğer aha, sol parla herhalde bir sola, evet. Trenimiz geliyor. Şöyle sol treni, evet. Tren geldi ve binelim. Videomuz burada sona erebilir, devam da edebilir. Eğer sona ererse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Madrid turu yapacağız. Kısa bir Madrid turu oradan. Evet, hemen binmemiz lazım. Tren geldi. Ve hızlı bir şekilde hemen biniyorum. Görüşürüz. Evet, şu anda Madrid'in merkezi olan Sol Meydanı'nın istasyonu olan Sol istasyonuna şu an indik. Birazdan buradan çıkacağız ve zaten Salida yazıyor. Evet, şu anda Salida çıkış. Evet, çıkacağız ve Sol Meydanı'nda, Madrid'in ana meydanında gezme imkanı bulacağız. Evet, ekibim de beni takip ediyor şu anda. Tur rehberi sayılırım yarı. Evet. Havalimanından Chamartin istasyonuna geldik. Chamartin istasyonu trenle geldik. Chamartin istasyonundan tekrar hemen başka bir perondan üzerinde Sol yazan treni bulduk. Ve bu trenle beraber de şu anda merkez istasyona geldik. Birazdan da evet, kalabalık, birazdan da küçük bir şehir turu yapacağız. Evet, şu anda Plaza de Sol meydanına çıkmayı umuyorum. İnşallah doğru meydana çıkıyoruzdur. Yanlış yere mi çıktım acaba? Neyse, güvenlik var, kapatayım. Evet, şu anda Sol meydanına indik ve şehir merkezindeyiz. Burası şehrin göbeği. Madrid'in şu anda, yanılmıyorsam tabii, Madrid'in göbeğindeyiz. Yalnız sıkı güvenlik önlemleri benim dikkatimi çekti. Neden bu kadar güvenlik önlemi var onu da bilmiyorum. Hemen size şöyle kısa bir görüntü göstermek istiyorum. Evet, şu anda Madrid meydanda ufak bir tur atacağız. Burası şehrin tam meydanı. Evet, şu anda Madrid sokaklarında yürüyoruz. Şehrin meydanı olan Sol Plaza, Sol meydanından yine şehrin kalabalık caddelerine doğru adım atıyoruz. Şimdi ben aslında burada yılbaşı da yaklaşmış. Çam ağaçları süslemeleri meşhurdur zaten. Binalara baktığım zaman tabii bunların o <laughs> eski alfabeleri de benim çok hoşuma gidiyor. Açıkçası söyleyecek çok şey var ama çok hazırlıksız geldiğimi söyleyebilirim. Çünkü benim için vakit çok kısıtlıydı. Ancak yine de elimden geldiğince Sizlere kısa bir Madrid turu yaptırmaya çalışacağım. Tabii şu şehrin meydanı da şu şekilde görüyorsunuz. Ben tabii şöyle bir şey yaptım. Yanıma binalarla alakalı bir, şu an yanımda uzman var. Bina demeyeyim de sanatla alakalı bir uzmanımız var. Hocam neler düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz Madrid'le alakalı?
Evet, yani binalar tabii ki de bizi çok etkiledi. Şahsen şu binaları görmek için şu caddeyi gezmek kesinlikle gerekiyor. Kolonlarını çok sevdim.
Yakın konuşursanız hocam, yakın konuş.
Kolonlarını çok sevdim. Şu binanın kolonlarını çok sevdim. Çünkü o sütun başlıkları aslında bize hangi dönemle ilgili olduğunu ipucu veriyor. Roma dönemi olabilir. Zaten yukarıda da şu atla olan şey, onları şu kolezyumda savaş arabaları vesaire o şekilde savaşıyorlar ya, biniyorlar.
Evet, yani Roma ile ortak, evet, benzerliği olabilir diyorsunuz.
Düellolar oluyor. Olabilir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Şuradaki heykeller de Yunan heykellerini de andırıyor aslında.
Yani tam bir polis arabası buraya mı geliyor? Gelmiyor. Evet, yani tam bir kültür ve tarihin birleşme noktası diyebilir miyiz? Tabii şehirle ilgili birçok bilgiyi vermek lazım ama karnımız da çok acıktı. Çok uzun bir uçak yolculuğumuz oldu, yorucu. Şimdi bir market bulup marketten biraz alışveriş yapmak istiyorum. Çünkü buradan sonra da bizim bir 4 saatlik bir yolumuz var. Tamam, şehir turu şehir turu ama maalesef çok acelem olduğu için şimdi marketten birkaç bir şey alırız, karnımızı doyururuz. Bir pizzacı falan da bulsak güzel olurdu ama fiyatları bilmiyorum. En güzeli marketten uygun bir şekilde bir şeyler almak. Ondan sonra da akşam havalimanında bizi alacak olan işte otobüsümüze binip oradan da faaliyetlerimizi gerçekleştirecek olduğumuz şehrimize, Leon'a gideceğiz. Şimdilik markete bakalım. Yalnız yani anonsu duyuyorsunuzdur.
Tam sola dönün.
Tam sola dönün. Burada bir marketimiz varmış. Bu cadde kalabalık bir caddeye benziyor. iPhone 13 Pro Max'ler havada uçuşuyor burada. Birçok insanın elinde görebildim. Tabii belli bir hayat standardı var yani. Lüks yaşam her ülkede olduğu gibi. Bunun yanında çok sıradan hayatlar da var. Az bir yolumuz kaldı ama markete geçirmem inşallah. Marketten sonra tekrar bir video yapmaya çalışacağım. Evet. Madrid'de uzunca bir zaman geçirmek isterdim ama hem hava soğuk hem de yorulduk. Şöyle de eksik gördük. Marketten işte ekmek aldık, peynir aldık, domates aldık. Ve bu soğuk havada bir an önce artık varacak olduğumuz şehre ulaşmak için gerekli noktaya, yani havalimanına tekrar geri dönüyoruz. Çünkü çok soğuk. Elimiz ayağımız dondu diyebilirim. Bir de yorulduk yani insan zaten yorgunken çok da gezmek istemiyor ama Madrid gördüğünüz gibi aslında Çok hoş, çok tarihi güzel bir şehir. Buraya sırf ayrı gelip buraları dolaşmak, gezmek, bu binaların tarihini öğrenmek gerekebilir diye düşünüyorum. Meydan da bu Sol Plaza dedikleri Sol Meydanı, yani bizdeki Taksim Meydanı gibi düşünün. Oldukça kalabalık. Yani herkes, her yer insan diyebilirim. Bu arada şunu söyleyeyim ben size. Madrid'e gelmek için, ya İspanya'ya gelmek için tam aşı kartı gerekiyor ama havalimanında rastgele çevirip PCR testi yapıyorlar ki bizim gruptan da bir arkadaşımızı <laughs> PCR testi yaptılar, çevirdiler. Hemen hızlı, nasıl 5 dakikada sonuçlandı test ve negatif çıktı. Pozitif çıksa halimiz ne olurdu bilmiyorum. Belki de şu an burada olmuyor olacaktık. Bir kişi onunla beraber karantina işlemlerini devam etmesi gerekiyor olabilirdi. Yani İspanya'ya gelişler biraz sıkıntı olabilir. Bunun sebebini sorduğumuzda Türkiye şu an kırmızı bölgede diyorlar. Umarım bir an önce bu bölge muhabbetleri yok, kırmızı, yeşil bilmem ne biter ve biz de rahatlarız. Evet, şu an Taksim Meydanı'ndayız. Yani buranın Sol Plaza'dayız, Sol Meydanı'ndayız. Şöyle sizlere bir görüntü vereyim buradan. Evet, Sol Plaza'dan şöyle Sol Meydanı'ndan bir görüntü. Evet. Elim biraz artık üşümeye başladı. Bir an önce gidip dinlenmek istiyoruz. Zaten metro Sol'de görüyorsunuz. Evet, şimdi yola çıkıp devam ediyoruz.